Mustafa İslamoğlu geçen hafta bir Müslüman olarak emri bil maruf nehy anil münkerin gereği olarak bak burada yanlış yapıyorsun. Bu ümmeti ifsad etme. Bu hatalara irtikab etme dedik. Bunları önce müstakil yapmak gerekir. Fakat kendisi millet huzurunda, maşeri vicdanda kendi hatalarını, yanlışlarını, tuğyanlarını insanlara telkin ettiğinden dolayı muzdaripleri kurtarabilmek için yine millet huzurunda bunları arz etme mecburiyeti hasıl oldu. Bir emri bil maruf olarak bunu yaptık. Öncelikle bizden bahsederken yani kendisi ne kadar eser telif etti, biz kim oluyoruz da kendisine itiraz ediyoruz, hadiseye bu zaviyeden yaklaştı. Böyle mutalalarda bulundu. Tabii ki bütün bunların neticesinde biz ilme başlarken, medreseye başlarken Kur'an-ı Hakim öğrenci olunca hocalarımız bize taallemil edeb dediler. İlim öğrenmeden önce edebi öğreneceksin. Allah Azze ve Celle'ye karşı edep, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı edep, insana karşı edep. Yani konuşma, ifade, usul, erkan, buna dikkat edeceksin. Onu söylediler bize. Kur'an-ı Kerim okumaya başladık. Kur'an-ı Kerim heladan gelen adamı bize anlatırken gait kelimesini kullandı. O kadar bize hayayı telkin ediyordu ki hela kelimesini bile açıkta, orta yerde Kur'an-ı Hakim tasrih etmiyordu. Namaz kılarken aklınız, zihniniz, dünyanız oralara gitmesin diye. Fakat böyle o kadar aşağılayıcı ifadeler, bir de leküm dinukum veliyedin, senin dinin sana benimki bana diyor açıkça bunu beyan ediyor. Yani kendisi tekfir ediyor, tekfirci bir dil kullanıyor. Ehli sünnet kim olursa olsun ehli kıbleyi tekfir etmiyor. Ama burada ümmet adına konuşan, insanlık adına konuşan birisinin tekfir diliyle kendisini Allah rızası için hakka, hakikate davet eden bir Müslüman, bir sıradan Cenab-ı Hakk'ın bir kuluyuz. Bizi böyle ağır ifadelerle hem eleştiriyor, hem tahkir ediyor, tezhif ediyor, hem de tekfir ediyor. Peki bir Kur'an talebesi, kendisi öyle söylüyor. Kur'an talebesi nasıl olmalı? Ne kadar eser yazdığını kendisini eleştiren birisine bu şekilde cevap vererek mi anlatması gerekir? Eğer Kur'an'a baksaydı, Kur'an-ı Kerim'i öğrenci olsaydı Allah'ın ayetleri ona diyecekti ki فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Yaptıklarınızı anlatmayın. Ne kadar namaz kıldın, ne kadar oruç tuttun, ne kadar eser yazdın, hangi hakikati ortaya koydun ya da hakikat diye hangi yalanları bu milletin kalbine, zihnine, dimağına onları aşıladın, onları söylemesen فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Kur'an söylüyor. Madem Kur'an talebesisin kardeşim, Kur'an-ı Hakim diyor ki bak, yaptıklarını ettiklerini meydan yerine koyma. Eğer burada onları anlatırsan, bunlar üzerinden insanlardan o itibar elde etmeye çalışırsan yarın kıyamet günü Rabbimin huzuruna gidince sadece bir serap görürsün, o kadar. Hani adamın biri namaz kılıyormuş. Namaz kılarken diyormuş ki yanındakiler o namaz kılarken bu adam şu kadar yıldır burada namaz kılar. O da duyuyor oradakileri. Namazdan sonra dönüyor diyor ki aynı zamanda şu kadar yıldır da sürekli oruç tutarım. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. İslamoğlu, eğer şirk koşmayacaksan Allah'a, insanları yaptıklarına ortak kılma, şahit kılma. Neyi ne kadar yaptın, ne kadar yazdın, bırak bunları. Eğer bir hakikat tahrifi varsa, hakikate karşı bir suikast varsa, bir Müslüman da seni doğruya davet ediyorsa, gel kardeşim buraya diyorsa, o zaman de ki evet kardeşim, sen şurada yanılıyorsun, ben burada hakikat üzereyim. Bunu beyan etmesi gerekirdi. Ama yaptıklarını anlatıyor. İşte ben diyor şöyle bir adamım, ben Ebu Hanife gibiyim, beni göremiyorlar, tahammül edemiyorlar, onun için üzerime geliyorlar. Kardeşlerim, Ebu Hanife rahmetullahi aleyhe, Muhammed Bakir ağır ifadelerle onu eleştiriyor. Muhammed Bakir'e diyor ki, kif mekanek, akif mekani. Haddini bil, haddim bileyim. Yani edepli olacaksın diyor. Edebe riayet edeceksin. Diyor ki hep beni araştırıyorlar, üzerime geliyorlar. Rabbimi şahit tutarak söylüyorum. Burada kardeşlerim var, şu kadar yıldır birlikteyiz. Bir tane makalesini Allah'a yemin ediyorum ki okumuş değilim bu adamın. Bir tane makalesini. Okuyamıyorum. Tahammül edemem. Peki o zaman neden geçen hafta bu adama cevap verdik?
Rabbim Kur'an'ında buyuruyor ki: İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâb ulaike yel'anuhumullah. Yani size bir hakikat soruluyor. Adam mail gönderiyor. Adam bunun konuşmalarından kesiyor, bir parçayı bize gönderiyor. Hocam diyor, İslamoğlu diye birisi var. Bu adam şunları söyledi. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh zalim sultanlardan korktuğundan dolayı, onlarla anlaştığından dolayı Müsned'indeki hadislerin tamamını attı. Bununla alakalı bir CD gönderiyor. Peki ben şimdi Kur'an bana emrediyor. Diyor ki eğer biliyorsan bu adama cevap ver. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki hani sen bu hadislere inanmazsın da şurada kardeşlerim var, ben onlara söylüyorum, senin için önce ayeti okudum. Men suila an ilmin feketemehu elcemehu'llahu yevmel kıyameti bilicamin minen nar. Kema kâle Resulullah, farklı rivayetleri de var bunun. Yani sorulduğu zaman cevap vermezse Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam onu ehli cehennem arasında zikrediyor. Bir Müslüman soruyor, diyor ki hocam bu adam benim Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın hadislerine karşı olan bütün itimadımı paramparça etti. Artık Buhari'ye, artık Müslim'e, artık Ahmet bin Hanbel'e, artık bütün alimlere, ulemaya hep zanla bakıyorum, şüpheyle bakıyorum. Bununla alakalı bir Müslüman bana soru sorunca Rabbim emrediyor, cevap ver diyor. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam biliyorsan cevap ver buyuruyor. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Kur'an-ı Hakim ehli zikre sorun diyor. Biz ehli zikir değiliz. Allah Azze ve Celle'nin birkaç meseleyi bilen, işte evinde, elinde birkaç tane kitap olan, onlara bakmaya çalışan, baktıklarından cevap veren Allah'ın aciz bir kuluyuz. Müslüman soru sorunca biz de ona cevap veriyoruz. Yani sen hadiseye ben şu kadar eser yazdım, sen ne kadar yazdın? Söyleyeyim bak kardeşim. وَاَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ babından söyleyeyim. Allah'ın izniyle bu kardeşin 15 tane müstahar isimle şu kadar makale yazdı. Ama bu Müslüman aynı zamanda şunu da düşündü. 40 kemal yaşıdır. O makaleler 15 müstahar isimle neşredildiler farklı yerlerde.
Hani yarın eğer bunlar şu kadar kitap olursa nefsimize buradan bir pay gelir de hakikate ihanet etmiş oluruz. Yaşımız şöyle biraz daha ilerlere gitsin, o zaman bunları kitaplaştıralım dedik. Yani kim ne yaptı, ne yapar onları Allah Azze ve Celle biliyor. Ama sen şu halinle, faille mef'ulü birbirinden ayıramaz halinle, Ahmet bin Hanbel'le, Buhari'yle, şu insanlarla, bu milletin imanıyla Allah rızası için uğraşma. Bu birinci bahis İslamoğlu.